Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten komik bir video görüntüyle daha yine sizlerle beraberim. Karizmatik oyuncumuzun özel görüntülerinden, en tatlı, en özel paylaşımlarından, ev hallerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.